Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben lanari.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de Lena.
Bu arada şu an acele etmeliyiz çünkü sadece on beş saniyemiz var.
Evet. <laughs>
Biz şu an Fashion Famous oyunundayız. Bu oyunda aynı Royale High'daki Sunset Island gibi bir güzellik yarışması ve harika bir oyun. Biliyorsunuz biz sizden oyun e, önerilerinizi istemiştik ve birkaç kişi bunu yazdı. Biz de dedik ki Lena ile bir keşfedelim. Aa, bu arada oyun başlıyor ya.
Evet, başlıyor. <laughs> Çok heyecanlı.
Şimdi ne olacak? Burada bir tema olacak. Biz de o temaya göre ücretsiz kıyafetlerle giyineceğiz. Bunun en güzel tarafı bu gerçekten.
Harika.
Kıyafetler tamamen ücretsiz.
Evet. Başlıyor. Ah!
Aa, Fashion Famous.
Harika, harika, harika.
Lena çak bir beşlik Roblox beşliği.
Evet.
<laughs> Aa, kategori buymuş ya.
Çok güzel. Çok mutlu oldum.
Kategori şey, e, yılbaşı giyineceğiz.
Harika.
Bence de gerçekten harika. Bu arada şöyle sahneden merhabalar merhabalar sizlere lanari görünüşü.
<laughs>
Baksanıza burada öyle oturabiliyoruz. Ve evet, sıfır go dedi.
Evet.
iki yüz kırk saniyemiz var.
Başlıyor. Harika. Hemen.
Yılbaşında gibi giyineceğiz.
Ay ne giysem, ne giysem, ne giysem.
Ya evet, gerçekten ne giyeceğim hiçbir fikrim yok.
Harika bir tema.
Şimdi böyle birazcık yeşilli kırmızılı olmalıyız değil mi?
Ben biliyorsunuz prensesleri çok seviyorum. Prenses kıyafeti.
Prenses, evet. Prenses eşittir Lena demek, artık siz de bunları <laughs> biliyorsunuz.
Aynen, aynen. Herkes biliyor.
Aa, baksanıza bu kıyafet çok tatlıymış. Böyle kış ve e, şey yılbaşı havası veriyor bana. Böyle aslında etek giyebilirim. Veya V I P'lerin olduğu etek tarafına gidelim mi? Bence gidelim. Orada da güzel etekler var, kabarık etekler. Bu arada Lena nasıl olacak çok merak ediyorum.
Çok güzel olmak istiyorum. Çok.
Eminim çok güzel olacaksın Lena.
Evet, inşallah.
Şimdi şuradan bana bir etek bulalım kendime. Böyle kaldım ben ya. Bakalım. Kırmızı ve yeşilli giyineceğim sanırım ben bu sefer. Bakalım. Ee, şu etek nasıl olur? Şöyle bir... Ya keşke burada daha fazla ton olsaydı aslında. Ee, bunlar temel renkler çünkü. Şöyle bir şey giysem. Ay bu çok kötüymüş. Bu elbiseymiş çünkü.
Ay zaman çok az, çok az.
Aa, ne ara yüz yetmiş beş saniye oldu.
Of, hemen geçiyor.
Şaka gibi. Ay ben ne yapsam, bunu artık kırmızı yapıyorum. Devam ediyorum. Bence kırmızılı daha güzel oldu.
Ben yetişemeyeceğim galiba.
Ve burada bakalım, burada çok tatlı yüzler var. Bence bu yüz güzelmiş. Bunu hatta Royale High'da da kullanıyordum ben ya, değil mi? Sonra şimdi bakalım burada kıyafetler. Yok ya, ben kıyafetimi beğendim sanırım. Sonra şu an daha saçım bile yok Lena. Ben şu an kel kel geziyorum ortalıkta yani.
Ha, İnan ben yetiştiremeyeceğim galiba. Ben ümidi kesiyorum.
Ya. <laughs> Bu oyunun en güzel tarafı o zaten yani.
Olmuyor.
Çok kısa bir zamanda müthiş giyinmeye çalışıyoruz. Nasıl olacak şimdi bu?
Of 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 of, çok zor.
Bu arada saçları da bulamadım. Şu mavili saç nasılmış? Aslında çok tatlıymış ama çok olmadı gibi. <laughs> Bakalım burada başka neler varmış.
Ben pes ediyorum.
<laughs> Lena ya.
Ben pes ediyorum.
Lena hadi yapabilirsin. Lena başarabilirsin.
Aa, olmuyor.
Yaparsın sen Lena'sın ya. Diyene bakın değil mi?
Çok heyecanlandım.
<laughs> Ben de şurada bir e, çanta alsak yok bence olmaz.
Çok. Çok heyecanlıyım.
Burada bakalım. Ay çok tatlı şeyler var. Saça takılan aksesuarlar. Ben şuradan şu şapkayı alsam nasıl olur?
Kendime bir üst bulamadım halen.
Ay gerçekten mi?
Aynen, bir üst arıyorum güzel.
Sen...
Çok da güzel olmak istiyorum.
Aa bu arada baksanıza bunlarla hepimiz aynı eteği giymişiz. Bakın bu kız benden kopya çekmiyor mu? Benden bence kopya çekmiş. Yani çünkü gördünüz ben zaten kimseye bakmadan giyindim. Ya sizce şapkam güzel oldu mu? Ben çok süslü buldum ya. Çok yani süslü değil de büyük. Çok büyük.
Çok heyecanlıyım ben inşallah.
Başka bakıyorum aksesuar. Ya bu video çekmek de çok heyecanlı iş zaten.
Of of of. Aynen ama ben çok heyecan yaptım gerçekten.
Aa baksanıza şöyle bir şey buldum. Ama bunu alamıyorum. Neden alamıyorum bilmiyorum. Bakalım başka neler var. Aa Lena elli saniye kaldı. Hayır olamaz olamaz.
Ben ben bittim, ben bittim.
Ben kafama yıldız taktım şu an. Ne yapıyorum ben?
Olmuyor, olmuyor.
Ne yapıyorum? Şu atkıya bir bakayım. Hay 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 çok boğuk olduk. Şimdi ben en son şuradaki aksesuarlara bakacağım. Lütfen kendime bir şeyler seçmeye çalışacağım. Son kez şöyle bir çanta alsam nasıl? Fena değil fena değil.
Hah, evet şuradan.
Hadi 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 gidelim. Lena sen, sen ne haldesin?
Benim de bitiyor.
Ben kendime şöyle bir yıldız alıyorum. Yıldız etrafından gittikçe yıldız bırakacağım. Ee, bakalım burada böyle elime alabileceğim bir şeyler var mı?
Son on dört saniye.
Yok. Ya ben ben tamamım bence ya. Daha on saniyede ne bulabilirim arkadaşlar ya? Ne bulabilirim?
Ben bu bir türlü şeyi alamadım kanatları.
Aa, neden ki acaba?
Kanatları tıklıyorum ama gelmiyor.
Aa, Lena nerede?
Bu yeşil kanatları çok istemiştim ama olmadı.
Aa, başladı. New York'tayız arkadaşlar. Amerika'dayız ve burada podyumda bir tur atıp geleceğiz.
Vay.
İşte biz öyleyiz. Karantinadayken öyle Amerika'ya gidip podyumda bir tur atıyoruz.
<laughs> Çok şanslıyız.
<laughs>
Sizi bekleriz.
Evet, sizleri de bekliyoruz. Böyle üç tane jürimiz var. Şimdi birkaç kişi gelecek. Biz de onları bir ile beş arasındaki yıldızlarla e, şey yapacağız. Ödüllendireceğiz yani. Yıldız vereceğiz ama şuna baksana Lena.
Hmm, Buna, buna vermeyeceğim.
Ya ben buna bir yıldız vereceğim. Ya çok beğenemedim.
Ben de beğenemedim.
Bakalım. Bu arada Lena'yı da dediğim gibi çok merak ediyorum. Aa, ya aslında şey fikri çok güzel.
Aa,
Kırmızı yeşil fikri ama altındakiyle hiç olmamış. Ama yine de kırmızı yeşil fikrini dediğim gibi beğendim. Ben iki yıldız veriyorum.
ben üç veriyorum ben de. Beğendim çünkü.
Ya evet yani hak ettiğimi bilemedim şu an.
Aa,
<laughs> Bu kız bakalım tatlı olmuş. Ben buna üç veriyorum. Tatlı olmuş ya değil mi?
ben de veriyorum. Bence de tatlı olmuş.
Baksanıza. Evet. Yüzü falan da çok...
Konsepte uygun bence.
Ya, aynen.
Yılbaşında tatlı olmak konseptimiz.
Aynen.
Aha ben geliyorum Lena.
A, çok merak ettim seni.
Ben geliyorum. Ben şu an böyleyim.
A!
Bir de arkamdan yıldızlar. Kafamda da koca bir yıldız.
Çok, a, çok güzel olmuş.
Çam ağacıyım. <laughs> Ya çok teşekkür ederim.
Çok beğendim. Rica ederim.
Lena seni de çok merak ediyorum.
Ben biraz yetiştiremedim çünkü o şeyi almaya çalıştım kanadı ama gelmedi bir türlü.
Aa Lena geliyor. Bakalım Lena.
Gözlüğüm gözümde bakın.
Oo Lena.
Saçlar konuşuyor.
<laughs> Lena.
<laughs>
<laughs> Sizce nasıl olmuş? Bu arada Lena bu oyunu ilk defa oynuyor zaten.
<chuckles>
Ama ben Lena sana beş yıldız veriyorum.
Aynen.
Çünkü ya bu ilk oyununda bir şeyi yani.
Teşekkür ederim. Değil mi? Aynen.
Ama yine bence ilk oyuna göre gayet iyiydin.
Zamanı yetiştirmekte zorlandım ama.
Aa, tabii. <laughs> Zaman daha bir anda böyle hemen akıp geçti değil mi?
Aynen öyle.
Bu kız nasıl ya? Hayır olmamış yani.
Olmamış.
Olmamış.
Hayır olmamış.
Ben bir veriyorum.
Ben de öyle.
Yani. <laughs> Evet.
Renkler olmamış.
Bir de saçları böyle çok sarı sarı neon gibi. <laughs> Bakalım bu kız.
Evet, aynen.
Wow, müthiş, harika.
<laughs>
<laughs> Yani ya sorry yazdı ya. Üzgünüm yazdı.
<chuckles> A!
Sanırım geç geldi sanırım.
Kıyamam. Eee, muhtemelen.
Ben hiç veremeyeceğim yani.
Üzgünüz ama adil olmak zorundayız.
<laughs> Evet. Aa, bu arada sanırım sonuçlar açıklanıyor şimdi.
A, hadi bakalım.
<gasps> Lena, çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlı.
Bakalım.
Bekliyoruz.
Ve şarkısı bendim ya. Aa, ikinci olan.
<laughs>
<laughs> Lena ikinci oldum.
Evet, ben ben de üçüncüyüm.
Ve bir puan. Aa Lena doğru, ben unutmuşum seni.
<chuckles> Evet, çok heyecanlı.
İkinci ve üçüncü olduk. E, podyuma ikimiz de girdik. Harika.
Evet.
Ben on yedi, Lena da on beş puan almış. Harika bence ya.
Harika.
Bu arada çok tebrik, çok tebrik ediyorum seni Lena.
Bence çok başarılıydık.
Çok tebrik ediyorum.
Ben de seni öyle.
Çok eğlenceliymiş bu oyun ya.
Evet, evet beğendim ben de.
Şimdi o zaman kesinlikle bir tur daha oynuyoruz.
Bence de.
Ya evet, çok keyifli ve umarım bu sefer de çok güzel bir tema gelir ya.
Aynen çok şanslıydım. Çok istediğim bir şey çıktı. Hem de ilk başta.
Ya evet, ben çok tatlı bir temaydı.
Evet.
Böyle biz birkaç kere girdik. Çok komplike temalar dedik.
<chuckles> Aynen.
Ne oluyor? <laughs> Aa, bu arada başlıyor hemen.
Evet, hadi bakalım.
Ay hadi bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Evet, yine heyecan geldi bana. <laughs> Böyle bir heyecan.
<chuckles> Hadi bakalım.
Ve evet başlıyor. Yeni kombinimiz tar.
Başlıyor heyecan dorukta.
Ve evet hadi. Bunlar da çok heyecanlandırıyorlar ya, böyle bir an söylemiyorlar.
<chuckles> Evet.
Ve temamız Forest Creature. Ay bu arada Lena kaydı başlatmamışım ya. Her neyse arkadaşlar, şimdi biz ne olacağız?
A, hadi.
Yani Forest Creature orman yaratıcı olacağız sanırım. Böyle Amazonlarda yaşayan sanırım iki yüz yaşındaki birisi olacağız.
A, çok enteresan. Değişik. <chuckles>
<laughs> Ben o zaman böyle sarmaşıklı bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Ay baksanıza, ben sanırım çilek kızı oldum.
Ben de bakıyorum.
Çilek kızı hatırlayan var mı?
Süre çok çabuk gidiyor.
<laughs> Aa hemen iki yüz saniye olmuş.
Hemen ilerliyor.
Ama altı yüz kırk saniye geçti zaten. <laughs> Sanki on dakika.
<chuckles> Aynen.
Ay ay ay.
Zaten sürenin kısıtlı oluşu da çok işin heyecanı.
E, yani evet, bir an diyoruz ne yapsak. Bu arada bakın şu tam böyle bir Amazon e, saçı kızı <laughs> değil mi? Saçı değil mi?
Hı hı.
Saç şöyle bir kahverengi yapsak.
Ama emin de değilim. Bakalım burada hangi saçlar var?
Bakın.
Mesela aa, buradaki saçlara şu kıvırcığı beğendim ya, bakalım. Şu kıvırcığa ne diyorsunuz? Bence tatlıymış bu. Aradığım şeylerden. Ee, burada bir yüz seçelim bakalım. Bu nasıl yüzmüş ya? Şuna bakın, şuna bakın. <laughs> ee, aa Lena, gerçekten sen söylemesen haberim bile olmayacak.
Süre çok hızlı ilerliyor. Evet, çok hızlı olmamız lazım.
Çok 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 çok. Bakın Harley Quinn oldum. Ya buradan şey olayım ben ya. Bari şu yüzü bir seçeyim. Çünkü bunun bence en güzel kısmı aksesuarlar. Bence kombin aksesuarlara tamamlanır. Aa, bu nasıl bir aksesuar? İnanmıyorum. Şöyle bir kanat alsak kendimize. Yeşil yapsam nasıl olur? Sizce? Böyle birazcık şey gibi oldum. Peri gibi. Ama bence peri de bir orman yaratığıdır. Ne dersin Lena?
Bence de mantıklı.
Ee, hatta bu kanat yerine şöyle değişik değişik böyle süslü püslü kanatlardan alalım isterseniz. Mesela şu yeşil daha güzel bence. Ee, sonra bakalım. Şu, şunlardan bir tanesini alacağım sanırım. Hangisini giysem sizce? Bence şu güzelmiş. Baksanıza böyle ışıltılar saçıyorum her yerime. Sonra burada Lena sen nasıl giyineceksin çok merak ediyorum.
Evet, bakıyorum.
Fakat gerçekten böyle zorlayıcı değişik bir tema. Ya onda katılıyorum sana.
Evet, aynen çok.
Şöyle yanıma bari bir hayvan alayım ya. Kurt alsam nasıl olur mesela? Veya ben sana kurt alacağım yanıma.
Aa, harika bir fikir.
Evet, kurt aldım.
Hemen geleyim o tarafa ben de.
<laughs> Lena neredesin sen?
<laughs> Koşuyorum, koşturuyorum.
Hayır. Lena'nın kombinimi görmemesi lazım. Sana sürpriz. Sizce orman yaratıkları çanta takar mı ya? Neyse boş verin, hadi hadi.
<laughs>
<laughs> Hemen buradan bizim bir tane saçımıza bir şeyler bulmamız gerekiyor. Aa baksanıza şu şeyler ne kadar güzelmiş. Ee, çiçekler. Aa bence çok güzel oldu. Ben birazcık böyle periye kaçıyorum. Ama dediğim gibi o da orman yaratığı.
Aa, çok az süre kaldı.
<laughs> Ya evet. Ne yapacağım? Ay ay ne oldu bana daha demin? Uçtum sanırım Lena ben, biliyor musun? <laughs> Evet.
Gerçekten.
Şu boynuzlar nasıl? Acaba şu çiçekli, e, çiçekleri çıkarıp bunu mu alsak? Ama yok ya, ben boynuzları çıkaracağım. Bence çiçekler daha güzel. Böyle güzel olduk bence ya. Ne diyorsunuz?
kırk sekiz saniye.
Aa gerçekten kırk saniye kaldı resmen. Ya şu çantayı alsam mı hiç emin değilim. Aa baksana şu kelebekler de çok güzel. Her şey çok güzel. Bu oyundaki her şey çok güzel Lena ya. Bayıldım bayıldım.
Aynen. Bu temayı beğendim ben.
Evet ben de beğendim. Tamam, bu tema bizim oylamamızdan geçti.
Güzel.
<laughs> Bakalım bu sen misin?
Aynen.
Yok, bu Lena değilmiş. Bu Luna'ymış.
<laughs>
<laughs> Sonra buradan bir asa mı alsak kendimize? Bu arada ben konuşa konuşa yirmi saniye kaldı.
Aa, evet çok az kaldı.
Şaka gibi yirmi saniye.
Aa, ben de elime bir asa istiyorum ama yetiştirebilecek miyim acaba?
Ben ben alsam mı?
Bakayım.
Alsam mı?
Neyse güzel oldum ama yok yetiştiremeyeceğim.
Alıyorum. Aldım arkadaşlar. Böyle pembe bir şey.
Güzel oldum. Ben beğendim kendimi. Çok beğendim.
Lena seni çok merak ediyorum. Neredesin acaba? Lena nerede?
Göstermeyeceğim kendimi. Heyecan.
<laughs> Bence.
Tamam.
Aa, bitti. Bakalım nasıl ben böyle oldum ya.
Bitti.
Acaba kaçıncı olacağız çok merak ediyorum. Bu arada zaman nasıl hızlı geçiyor ya.
Aynen. Ya inanılmaz.
Daha yeni tema belirlenmişti. <laughs>
Aynen aynen.
Evet, bu oyunun zaten en heyecan verici kısmı da bu. Az zamanda giyinmeye çalışıyoruz biliyorsunuz. Royal High'daki bu e, güzellik yarışmasına tam olarak on dakikamız var. Bu arada Lena, ilk ben çıkıyorum.
Evet, sen çıkıyorsun. Seni görmedim, merak ediyorum.
İlk defa göreceğim. Ah, ben gözükmüyorum. Işınlanacağım şimdi. İşte buradayım.
Aa, ne güzel.
Merhabalar. Beğendin mi Lena?
Harika olmuşsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok güzel olmuşsun. Çok beğendim.
Ya çok teşekkür ederim. Artık bir dört dakikada bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu arada görünmezim şu an.
<chuckles>
Bazen böyle oluyor.
Ya sanki dört dakika değil de bir dakika gibi geliyor.
Değil mi? Bence de bir dakika ya. Bizi kandırıyorlar resmen.
Çok heyecanlı.
Bu kız... Yani bu ama ben bunu bir veriyorum.
Aa,
Çünkü çok bana orman havası vermedi böyle.
ben de bir verdim. Vermedi bana.
Evet. Ama güzeldi yine de. Bakalım şimdi.
Tabii aynen.
Kim geliyor? Luna geliyor.
Evet. Ama güzel olmuş.
<gasps> Aha evet, çok güzel olmuş.
Çok beğendim ben.
Tamam, o zaman biz ben buna üç veriyorum. Hatta dört mü versem Lena?
Ben de.
Aa, tam verecektim ki.
Olabilir. Ben üç verdim.
Evet, çıktı.
Çok beğendim ama.
Evet, çok tatlı olmuş herkes gerçekten.
Evet, kim geliyor?
Sonra kim geliyor ya? Bunun, aa, aslında fikir güzel.
Ah, aa, güz- güzel. Aynen.
Ee, ama ben iki veriyorum. Böyle sanırım.
İnanır mısın ben de iki verdim.
Aa, gerçekten mi?
Aynen.
<laughs> Bence birazdan Lena çıkacak.
Biraz sarmaşık gibi olmuştu.
Evet. Aa, Prenses Melis geldi. <laughs> İsimleri de yazıyor üstte.
Evet. <chuckles> Eee,
Bakalım. Ya bu ama yüzü hiç olmamış şimdi ya.
hiç olmamış.
Ben bir veriyorum. Yüzü hiç olmamış. <laughs> Ya evet.
Bence de.
Böyle pasta yiyen biri.
Ben de bir verdim.
Gayet adiliz yani <laughs> şu an.
Aynen, aynen.
Bu arada sizler de aa ne kadar güzel olmuş.
Öyle olmak gerekiyor. Ee, görünmeyen bir orman canavarı.
Lena.
<chuckles>
<laughs> Evet, süper gücü görünmezlik olduğu için böyle. Süper gücü Roblox'a yeni başlayanlar gibi gözükmek. Bu arada Lena, Lena göre Lena geliyor.
Aynen.
Bakalım bakalım Lena nasıl oldu. Evet, Lena da görünmez yine. <gasps> Aa, Lena, o yalnız Lena çok güzel olmuş.
Aa, nasıl?
Tam da biz böyle prenseslere kaymışız.
Değil mi?
Lena tam o şey olmuş, yaratık.
Aynen.
<laughs> Yalnız gerçekten çok beğendim ya. Harika olmuşsun.
Teşekkür ederim.
İşte bu temanın hakkını vermişsin.
Teşekkür ederim.
Ve bakalım.
İnşallah karşılığını alırım.
Bakalım. <gasps> Birinci oldum Lena, sen de üçüncü oldun. İnanmıyorum ya.
Harika.
Birinci oldum.
Dereceye girdik. <chuckles> Çok güzel olmuşsun.
Evet, ikimiz de yine dereceye girdik. Çok teşekkür ederim.
Evet. Çok teşekkürler.
Sanırım insanlar burada birazcık daha böyle prensesli şeyleri seviyorlar. Bu arada aramızda sadece iki puan var.
Galiba. Aynen.
Ki bence senin yaptığın da çok güzeldi. Aa, bu arada videomuz bitti mi ya?
Teşekkür ederim.
Hemen ne hızlı geçti Lena.
Evet. Çok güzeldi.
Bakalım.
Çok eğlenceli.
Evet, gel şu sahnede bari konuşmamızı yapalım.
<chuckles> Yapalım.
Yine biz otuz saniyede zamanla yarışarak size kapanışımızı yapacağız.
Evet.
<laughs> Lena nerede?
<chuckles> Geldim, geldim.
Evet Lena, hoş geldin, merhaba.
Teşekkür ederim.
Aa, bu arada abla yaz. Aa, sanırım takipçimiz de Luna.
A, çok enteresan.
Ya burada da tesadüf oldu. Aynı oyuna girmişiz.
<chuckles>
Ee, o zaman sizlere hemen kapanışımızı yapalım biz.
Evet Arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz. Videolarımızı desteklediğiniz için çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
O zaman artık diğer videoda görüşmek üzere. Bu arada diğer Roblox fikirlerinizi de yorumlara bekliyoruz.
Görüşürüz.
Çünkü biliyorsunuz yeni yeni içerikler üretiyoruz. Bence bu video çok eğlenceliydi. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar.